bir yere giriş yapıyorsunuz. Çünkü bu videoyu izleyecek milyonlarca insan sıradan bir hikaye bekliyor. Enes Batur'un delirdiğini söyleyeceğim. Diğerleri gibi sıradan basit bir hikaye anlatıp videoyu kapatacağım, değil mi? Enes'in neden böyle paylaşımlar yaptığını anlam... Oğlum bu video niye bu kadar izlendi lan? İyi e kanka, şu an erkek Enes Batur'u merak, merak ediyor. Merak ettiği bir şey. için inandığı tarikatın içine gireceğiz. Enes Batur eştar. Tarikat mı? Ne diyor oğlum? Ne diyor oğlum bu? idiot yeni çağında farklı bir dine inanan bu gruba mensup. Paylaştığım şeyler farklı ve garip geliyor olabilir bazılarına ama ben Onların anlam biliyorum ve altında benim için derin anlamları var. <laughs> Eğer basit bir araştırma yaparsanız Enes'in paylaştıklarının bu tarikatinkilere ne kadar benzediğini görebilirsiniz. Bu işin içine ilk olarak 2023 yazına doğru girmiştim ve inanın bana bu çok tuhaf bir deneyimdi. Çünkü Enes oturduğumuz mekandaki objelerle ilişkiler kuruyor. Taktığınız takılar, gözleriniz, ve tabii enerjiniz tabii. hakkında yorumlar yapıyordu. İçinizde bir frekans arıyordu. Peki ama aklı başında bu kadar ünlü, bu kadar parası olan bir adam nasıl oldu da böyle bir noktaya gelebildi? Sırf bana dayatıldığı için yaşanması gereken... Beyler Yusuf Güney'le takılmış olabilir mi bir dönem? Bir ufak bir ufak. Hani o enerjisel evet. mevzulardan dolayı. Benim Kaderi yaşamak istemiyorum şey biraz daha. Kendi seçimlerimi yapmak istiyorum ve sürekli Hastalık. Enes hastaydı. Ve bunu ilk fark eden kişi Turgut Ekim'di. 2023'ün Nisan ayında Enes Batur ilk defa psikoz hata yaşamıştı. Bir ve bir ünlü isim daha Enes'in iyi olmadığı konusunda ailesini ikna ettikten sonra Enes Nisan ayında İstanbul'daki bir hastaneye yatırıldı. İki yıl Aa. önce bir etkinlikte geldi yaklaştı işte böyle. Aa İsmet. Bilmiyorum. İsmet kim lan? Abi bu çocukluk arkadaşım. Enes'in ilk videolarında oynuyordu. E işte nasılsın abi nasıl gidiyor değişmişsin falan hemen sonra Enes'le alakalı haberlerini alıp almadığımı sordum ona. Ben hiçbir şey bilmediğimi söyledim. O bana söyledi abi o zaman ben şok oldum. Çünkü düşünsene abi elinde sigara göremeyeceğin, alkolü ortamlarda bulunmayan, kendi doğum gününde alkol içemeyen bir adamın Amatem gibi ciddi bir kuruma yatmış olması abi. Bu olay yaşandığında Enes Batur'u... Amatem'e mi yatmış? Oo, oh, oh. 음. Mm. Wow. Çeken bir paparazi vardı ama yakınları bunu engellediler. Adamdan görüntüleri silmesini rica ettiler. Çünkü Enes'in zihinsel bir hastalık yaşadığı duyulsaydı bu büyük bir problem yaratırdı. O yüzden gizlemek zorunda kaldılar. İşte Enes 10 gün boyunca bu hastanede yattı. Ardından psikozunun hafiflemesi sonucu nispeten normalleşti. Ve ailesi düzelmiştir ya diyerek Enes'i taburcu etti. Kanalındaki milyon dolar eden içerikleri tek seferde silmesinin size anlamsız gelen paylaşımlar yapmasının arkasında yatan sebep tam olarak bu. Hastalığından ötürü yazdığı kriptik şeyler bize anlamsız gelse de o bunu derin bir anlamı varmış gibi yazıyor. Enerjiler, gözler, evren, uzaylılar ve büyük bir kıyım. Enes bu kadar ünlü olmasının ona verilen büyük bir görev olduğunu düşünüyor. İşte Oo. bu hikayenin nerede başladığını Aa. merak ediyorsanız, bu adam sigara bile içmeyen, ağzına içki sürmeyen biriydi. Ne oldu diyorsanız, size Enes Batur'un gizli ev partilerini anlatmam gerekli. Bu videoda tüm detaylarıyla Enes Batur'a ne olduğunu öğreneceksiniz. Ulan bu çarp gel bu işi iyi yapıyor Ha. Vallahi. Iyi. Hakkı güzel, güzel. yani. Hakkını veriyor. Bak. Top haber. İyiyim sen nasılsın? Videoyu 2016 senesinde paylaşılan bu efsanevi kayıt ile açmak istiyorum. Çünkü hikayemizin gerçek anlamda başlangıç noktası işte burası. Şunu şöyle büyütsem. Ha, sen... tamam herhalde şimdi gözüküyorsun. Oo. Merhaba dur kameraya dönümü alayım. Merhaba. Abi. Allah. Burak oyunda hala aynı. <laughs> evet hala oyunda. Merhaba. Bu yayın yapıldığı sırada Burak oyunda Türkiye'nin en büyük bireysel kanalıydı. Yunaf. Aa, aa Bars evet Bars. Ama Enes da zirveye oturmak üzereydi. Bu yüzden aralarında minik bir tartışma geçiyor. Ha şey işte bir video attılar da Turgut şey diyor. Ya, gerçi Turgut'tan duyduğum için çok da bir şey diyemeyeceğim. İşte Türkiye'nin en büyük bireysel kanalı falan filan diyor. Bunu istatistiği neye göre, neye dayanarak hani... Şöyle sen abone... Tabii birincisini biliyoruz da... Şey olarak diyorlar galiba, izlenme olarak diyorlar birinci sıralamasını. Ee, büyük bir ihtimalle artık çekemeyenler falan varsa ya. Burak e, ve toplam genel toplam olarak izlenmede şu an birinci sırada bireysel kanal sıralamasında. Eski YouTube bildiğiniz gibiydi. Büyük 5-6 tane ismin arasında dönen abone yarışları vardı. O dönemi size yeniden anlatıp sıkmak istemiyorum zaten çoğunuz biliyorsunuz. Ama işte Enes Batur. Senelerce her gün videolar atan bu adam kısa sürede diğerlerinden sıyrılacak ve zirveye oturacaktı. Ama bir fark vardı. O dönemin youtuberları değişmeye başlamışlardı. Ünlü olana kadar dışarıdan bakıldığında utanç verici olarak değerlendirilen kimliklerini bir kenara atmışlardı. İzlediğiniz tüm youtuberların ilkellerini hatırlayın. Orada Enes bunun dışındaydı. En azından o dönemde. Enes'in abone sayısı ne kadar artarsa artsın, izlenmeleri ne kadar yükselirse yükselsin, yine aynı komik cırtlak ses tonuyla konuşan, Diğer insanlara utanç verici gelen hareketler yapmaktan çekinmeyen biriydi. Yeni bir hoş geldiniz arkadaşlar bugün sizlerle yeni bir. Oyun. Yani o dönemde yarıştığı isimlere baktığınızda Rainman, Berkcan Güven, Orkun Işıtmak çok farklı konumlarda saygı duyulan isimler haline gelmişlerdi. Enes ise hala webcam karşısında bir şeylere tepki veriyor, oyun oynuyor, yıllardır değişmeyen arkadaş ekibiyle gülmemeye çalış falan yapıyordu. O dönemleri hatırlayın ve kendinize dürüst olun. Enes Motor izlediğinizde söylediğinizde çocuk muamelesi görüyordunuz. Enes bu Pudur. Ve hatta ezikleniyordunuz. Hı. İşte Enes Batur'un kafasına dank etti. Tam da bu noktada değişmeye başladı. Bu Enes'le olan muhabbetlerde yakın arkadaşlık muhabbetlerimizin falan dağıldığı dönemlerde abi. Okulumuzun karşısında bir Eagles kafe var. Başak vardı, Enes vardı, o zaman Eda diye bir arkadaşımız vardı. Bu Eagles Cafe'de otururken biz bir gün Enes şöyle bir cümle kurdu abi. Enes döndü dedi ki, İsmet de artık işim bitti. Yani ona getirdi. İsmet de artık video çekmek istemiyorum. Yüzünün ee, yüzü falan dedi. Ve bu beni acayip yormuştu, boğmuştu, üzmüştü o dönem. Tüm arkadaşlarını, herkesi hayatından çıkardı. İsmet, dayısı, o dönem video çektiği herkes. Birden hepsi yok oldu. Kıyasladığı kişiler ya da rakipleri olsun, her şey olsun. Enes'in onları yakalaması gerekiyordu abi. Bu kaçınılmazdı yani. Onun gözünde bu arada. Enes bizleri alaşağı etmek zorundaydı. Değişti çünkü yani. Ve evet Başak'la da ayrılmışlardı. Sonra vücut yapmaya, estetik ameliyat olmaya başladı. Görünümünü değiştiriyor, kendince bir stil oluşturmaya çalışıyordu. Diğer şarkıcı olan YouTuber'lara yetişmeye çalışıyordu. Büyük paralar harcadığı şarkı klipleri çekiyordu. Yeni hayatından tertemiz vloglar, Instagram'a attığı yeni stiliyle gönderiler. Enes ciddi bir değişim geçiriyordu. Fakat sorun da buydu işte. Enes'in böyle olması tam anlamıyla kendisine yeni ve sahte arkadaşlıklar bulmasına yol açtı. Enes görünüşünden, kendini oluşturduğu bu yeni kimlikten memnundu. Bu yüzden boy göstermeye başladı. İstanbul'da özellikle influencerların ve sektörden ünlü insanların takıldığı gece kulüplerine gidiyor, deli gibi alkol alıyor, sigara içiyor ve artık o samiyetsiz kalemici insanlarla dolu gece hayatında onun da var olduğunu tüm sektöre gösteriyordu. Hadi. Vallahi bir şey yok ya. <laughs> Havalı olduğunu düşündüğü için o dönemdeki rapçilerle takılıyordu. Daha tam tanınmamış olan çakal gibi isimlerle videolar paylaşıyordu. Ve girdiği tüm bu çevrelerde ünü ve parası yüzünden olağan dışı bir ilgi görüyordu. Artık hayat tarzı, davranışları, vücudu, sosyal medyadaki tanın... Moruk bu video benim bakış açımı biraz değiştirdi ya. Hala ben şey... Niye? Moruk zor be. Yani kolay değil ya. Bir tarafta Raymond bastırıyor genç kızların sevgilisi, bir tarafta Berkcan bir Güven var. Bir de sen sürekli çoluk çocukla anılan bir Youtubers'ın. Bu kafaya dönüşmesi mi? Çünkü yani, burada, bu yorar burada ya. bence burada bence tek büyük olay abi yani sana her zaman doğru yolu gösterecek arkadaşları sallaman olur. Kendine yol yapıyor. Kendi sürücü izlenip 30 bin falan izlenip hani Sefo ile Mefo ile takılma falan hani. E, tamam canım. E, abi. Evet. Şahit olduk aslında. Enes'in değiştiği zamanları düşündüğünüzde vibe ediyordunuz. Enes belki de bunu saygı olarak yorumluyordu. İşte bu durumda onu mutlu ediyordu. O kadar keyif alıyordu ki durmayı istemedi. Ah Kadir abim benim ben. 2020 senesinde korona patlak verdi. Herkes eve kapanmak zorunda kalmıştı. İşte bu yüzden hemen Acar pahalı bir sede malikane kiraladı. Enes bu evi hemen bir video ile duyurmuştu. Artık bu videolara erişim yok. Sadece bazı yayıncılardan izleyebiliyorsunuz. Ve işte bu evi ilk tanıtırken ajans işleri, video içerikleri gibi konularda kullanacağını söylemişti. Peki bu evi neden tuttum? Çünkü bir ekip evi oluşturmak istiyordum. Bu ev ne için var? Bu ev herkes birlikte toplansın, eğlensin. Tabii ki o konularda da kullanıldı. Ama gece işler değişiyordu. Enes Batur'un o dönemde Acar Kent'teki malikanesinde verdiği partiler meşhurdu. Bu partileri daha önce duymamış olabilirsiniz. Ama 2020 dönemindeki haber sayfalarına bakarsanız paylaşılan polis baskını haberlerini de görebilirsiniz. Yüzlerce kişi vardı bu partilerde. Yeni... <laughs> çıkış yapan rapçiler, tiktokerlar, fenomenler... Ya ne olacak abi genç adamlar ya? Ne dolup taşıyordu. Buraya gittiğinizde istediğiniz gibi takılıyordunuz, içki içiyordunuz ve en önemlisi Enes'ten faydalanıyordunuz. Kısaca kimin girip çıktığı belli olmuyordu. Bu yüzden girişte sürekli telefonlar toplanıyordu. Ve o kadar güvensiz bir ortam olmuştu ki o dönemin Survivor yıldızlarının internette patlayan görüntüleri işte tam da Enes'in evinin salonunda çekilmişti. Arkadaki kıyafetten anlayabilirsiniz. Ortamın iğrençliğini bir hayal etsenize. Koltuğunuzda bile rahat oturamıyorsunuz. Magazin yatak odanıza kadar girmiş. Aileniz Antalya'da. Çevreniz sülük insanlarla dolu. Enes yavaş yavaş bir boşluğun içine çekildi. Kendini iyice alkole ve şeye kaptırdı. Ve düştüğü bu durum sonucunda beyninin kimyası değişmeye başladı. Evet belki de kendini bir boşlukta hissediyordu ve bu boşluğu vücut yapmanın, ne bileyim yeni arkadaşlar edinmenin ve daha lüks bir hayat yaşamanın dolduracağını Yatırmış düşünüyordu abi, ama boş işte onları yaşayınca bunun onu doldurmadığını fark etti. Belki de şu an size bir yayın ilaç... açıp birisine... <laughs> <laughs> hepinizin atladığı bir detay göstereyim size. Bu Behruz Hüseyinzade. Hani Enes'in paylaştığı 300 tane topluluk gönderisi vardı ya aralarda bir yerde bahsettiği ve kitaplarına yardım ettiğini söylediği kişi. en Enes kitap mı yazmış diyebilirsiniz. Birazdan her şeyi anlayacaksınız. Bu adam gizemli bir inanış sisteminin, Lirvian ekolünün kurucusu. 2020 senesinde Azotal Lirvian diye bir kitap çıkaracağını duyurmuştu. Çıkmadan önce bu kitap şöyle pazarlanıyordu. Alan kişilerin frekansına özel olarak kodlanacak bu kitap sizin ruhani enerjinizi yükseltecek. Ve sadece sizin enerjinize özel yazılacağından bir tek siz okuduğunuzda bu kitabı gerçekten anlayabileceksiniz. O dönemlerde özellikle ruhsal ve gizli öğretilerle ilgili ilgilenen herkes çok iyi bilir ki Azotel Lirvian kitabı neredeyse herkesin karşısına tüm sosyal medya platformlarında çıkıyordu. Ve konuyla çok ilgilenmiyor olsanız bile bir şekilde sizi içine çekmeyi başarıyordu. Sarı sitede satışta olan tek bir ilan var. O da 45 bin lira. Muhtemelen bu kitabı ve olayı hiç görmediniz. Çünkü %99.9'unuz Enes gibi bir boşlukta ve arayışta değildi. Behruz'un yaptığı reklamlama o kadar iyiydi ki bu kitap Enes'in önüne çıkmıştı. Tam da o partilediği arayışta olduğu dönemde. Toplulukta da yazdığı gibi muhtemelen Behruz da zaman içinde yakın arkadaş oldular. Enes konuyla daha fazla ilgilendi ve Behruz'un yeni çıkaracağı bazı kitaplara yardımcı oldu. İnsanlar hayatlarında radikal değişimler yapmaya en çok böyle boşluk anlarında müsait olurlar. İşte Enes oldukça hassas olduğu o parti hayatının tam ortasında bu inanışla karşılaşmıştı. Yeni çağcılık. Hani insanlara bir şey yani katayım ki. İnsan mısın? Farklı değişik evet. Seneler böyle geçti. Partiler uzun yıllar boyu devam etti. Ancak bir sorun vardı. Enes'te hafif paranoyalar, minik sanrılar ortaya çıkmaya başlamıştı. Yaratılıştan bahsediyor, tuhaf terimler kullanıyor, nesnelerle enerjiler arasında bağlantılar yıkalıyordu. Gözlerin evrenle olan bağlantısını düşünüyordu. Hatta kendisi de şöyle söylüyor. Paylaştığım şeyler farklı ve garip geliyor olabilir bazılarına ama... Abi karanlıklar prensi Lucifer'ı burada dediler sen misin? Tam üstüne yaslın. <laughs> ben onları anlam biliyorum ve altında benim... Lucifer karanlık... <laughs> Başta bunu çözümleyemediler ama kısa bir süre sonra Turgut Ekin ve diğer arkadaşları durumun farkına vardı. Ailesine Enes'in yaptıklarını bildirdiklerinde babası Fatih amca bir yorum yapmıştı. Ama iş hiç de öyle değildi. Tarih yaklaşık olarak Mart 2023. Durum artık dayanılmaz bir noktaya evrildi. İsmini veremeyeceğim kişilerle birlikte Enes'in ailesini ikna etmeyi başardılar. Ve Enes yine ismini veremeyeceğim bir hastaneye yatırıldı. 10 gün burada yattı. Hastalığın etkisi biraz geçince ailesi taburcu etmeye karar verdi. Ancak bir şartla düzenli ilaç kullanımı gerekti. Gerekliydi. Ama işte sorun da burada. Enes hasta olduğunu düşünmüyordu. Ya kafamdaki sesleri susturdum. Şu an rahat takılıyorum. Biraz a, a, bir... Özellikle batı dünyasında yaygınlaşan, tek bir dinden ibaret olmak yerine çeşitli fikirlerin harmanlandığı bir inanışa sahiptirdik. Bir amacı olduğunu düşünüyordu. Yeni çağcılık inanışı aslında böyle şıp diye bir cümleyle tarif edebileceğim bir şey değil. İçerisinde bolca doğunun mistik ögelerini, El batının gizli kadim sırlarını, da, ajanları... sordum yara oturma. <laughs> Illuminati'yi kuantum ve enerji metaforlarını barındırıyor. İşte tüm bu anlattıklarımdan sonra hem hastalığı hem de inandığı bu tuhaf şeyler onu bu noktaya getirdi. Enes'e göre insanlık yalnız değil ve evren sayısız bilinç formülü dolu. Ama düşündüğünüz gibi değil. Bakın bu kafadaki insanların inandığı federasyonları ekranda görebilirsiniz. Enes bu federasyon... E ne federasyonu bunlar? Ne Clash federasyonu göreceğiz bu? Clash of Royals'in çarları değil mi bunlar? Ya. Türkiye Futbol Federasyonu'ndan daha gerçekçi. Bunların bir çoğuyla iletişimde olduğunu düşünüyor. Google'a yükselmiş üstadlar yazıp şuradaki siteye girerseniz Enes'in ulaşmaya çalıştığı konumu görebilirsiniz. Bunlar bilinç planlayıcıları olarak geçiyor. Üst takıl. İnsanları engellemek için bazı kötü niyetli uzaylı ırkları dünyada yüz binlerce yıldır bulunuyor. Bu da tehlikeli ben size söyleyeyim. Onda da, var. Bu da, da boş Bu da boş değil. Var. Bırak sen bu bizim Enes gibi olmaz. Bu bu Amerikalı mı? <laughs> hani bunun zararı kendineydi bu var ya bak. Ve güç sahibi insanlarla yani geçmişte krallarla, rahiplerle bugün ise banka sahipleriyle belki de influencerlarla ve ajanslarla anlaşma yaparak insanları kontrol altında, korku enerjisinde tutuyorlar. Çünkü yine bu öğretiye göre bu kötü niyetli varlıklar korku enerjisinden beslenerek güçleniyorlar. Ve işte Enes'in bu inandığı öğretiye göre de insanların buna karşı çıkması ve sevgi enerjisini yayması gerekir. Ana amaç ise yükselmiş bir üste dolup dünyayı kötücü uzaylılardan temizlemek. Bunları uydurduğumu falan düşünüyorsanız şu ekrandaki neye bir bakın. Buna çakralar ve gölgenin simyası adı veriliyor. Yeni çağ üretisinden gelen bir şema bu. Üçüncü, dördüncü ve beşinci boyutta yükselmeyi temsil ediyor. Enes Fator'un bu şemayı bariş... Bak samimi söylüyorum uzaylılar bu görsellerdeki gibiyse öyle ışın kılıcı ya böyle hiçbir şey yok. Bire, bir vs 1 bak anasını adam değilim. Bak bizimki de başladı farklı bak, şeylerle konuşuyor. Bak samimi söylüyorum bak. bak Ataberk abinin tarikat bence çok farklı abi. Bu hayvanlara A karşı. Bak, var bu yapıda. ...deşme tarikatı. ...şekilde görebilirsiniz. Galaktik DNA'lar ve DNA'nızın... ...dekansınıza göre değişmesi gibi <gülüyor> işlerden <gülüyor> bahsetmeye Aynen. çalışıyor. Kertenkele cinsinden uzaylı görselleri, yeşil gözler, reptilianlar, sanatçı takıntıları, Mr. Beast, yöneticiler... ...yani insanları kontrol altında tutmaya çalışan kişiler. Bu durum Enes'in zihninin en bulanık olduğu zamanlarda ağırlaşıyor. Story miktarları veya paylaştığı içerikler de buna göre değişiyor. Bazen size hikayelerinde kriptik mesajlar yağdırıyor, bazen sadece belgesel paylaşıyor. Hastalığı hafiflediğinde bu kadar karmaşık olmuyor... Demişler. Nispeten normalleşiyor. Zaten böyle birinin anlık olarak aklından geçenleri, düşman olduğu veya kurulduğu kişileri anlamak epey zor. Turgut örneğinde bunu görebilirsiniz. Hastane işini başına açtığı için en büyük düşmanlarından birini Turgut Ekim. Turgut Ekim kuzeni miydi bunun? Evet. Evet. Çocuk, çocuk iyilik yapmış aslında. Kimsenin Hatta Turgut'un muhtemelen bir şey kozmik bir ajan oldu. Aileme bir daha yaklaşma Turgut. Ekim evladı. Annen ile seni Allah'a havale ettim yetmedi. Köpeklerini yolluyorsun yeter G noktası azgınlığın, mani, azgınlığın manipüle edip sokağa döktüğün kadınlar. Allah. Olarak falan görüyor olabilir. Emin değilim. Enes de size hikayelerinde bunu anlatmaya çalışıyor. Sürekli elinizden tutmaya, sizi aydınlatmaya ve frekansınızı bu uzaylı ırkının size hasat etmeyeceği bir seviyeye çıkartmaya çalışıyor. El uzatmasının, ışık ve karanlığın savaşının, gizemli gözlerin, montajladığı üçüncü, bazen beşinci gözlerin arkasında yatan sebep bu. İnternetteki her yeni çağcı grupta Enes'in... Cimyani'niz. Fiyatın hiçbir faydası yok. Dünyada daha farklı işler dönüyor. O muhtemelen kendini bununla savaşmaya adadı. O yüzden milyon dolarlar kazandığı kanalını tek hamlede silebiliyor. İzlenme, şan şöhret önemli değil. Ona göre tek bir gerçek var. Bu dünyaya bir amaç için. Yusuf Güne e hesap vereceksin. Ben senden Seni kullandım. Ben senden kullandım. Açık söyleyeyim gönderildi. Ünlü olmasının sebebi buydu ona göre. Size bunu kanıtlamaya çalışıyor. Kiminiz Enes'in yaptığı şeyleri ayrılık acısı olarak yorumluyor. Başak yüzünden bu noktada olduğunu düşünenler var. YouTube'a geri dönecek, ilgi çekmeye çalışıyor, böylece izlenmelerini yükseltecek diyen bile oluyor. Tanıdığınız kişiler Enes'in durumuna az çok hakimler. O yüzden paylaşımlarına ses çıkartmıyorlar. Çünkü Enes iyi değil. Ailesi, arkadaşları ellerinden geleni yapıyorlar. Ama Enes kimseyi yanında istemiyor. Şu anda yaşadığı evinden hiç çıkmıyor. Peki sonrasını mı soruyorsunuz? Ne olacağını anlattığım bu Bunca şeye rağmen ben de bilmiyorum. Galiba sadece işin peşini bırakmamız gerekli. Yalnız selamünaleyküm diye bir video çekse video 20 milyon. Ben katılmıyorum. Tam reis bu kadar abartmaya Niye? gerek yok. Yani anladık sen tehlikenin içinden geldin. <laughs> Bitti mi diyorsun Biliyorsun sen? sen?